Yalanla dolanla milletvekili oluyorlar. Ben burada sabahtan akşama kadar kadın hakları diye küme yatıyorum. Sizin bir tanesine inandım, tamam mı? Ve inandığım için de emek veriyorum diye kendimi ortaya koydum. Ve şu anda ben istifa edeceğim. Koyayım. Ederim ya. Ben buradan da istifa ederim yani.
Hayır Tuba, Tuba bir sakin ol.
Abi ben bunu adaletsiz dünya olduğunu biliyordum da bu kadar adaletsiz olduğunu bilmiyordum Özge. Çünkü benim bakılması gereken bir adam var. Bu kadar yalanla dolanla milletvekili oluyorlar. Ben burada sabahtan akşama kadar kadın hakları diye yatıyorum. Sizin bir tanesine inandım, tamam mı? Ve inandığım için de emek veriyorum diye kendimi ortaya koydum. Ve şu anda ben istifa edeceğim. Tamam mı? Ederim ya. Ben buradan da istifa ederim yani.
Hayır Tuba, Tuba bir sakin ol.
Abi ben bunu adam